Televizyonunuz niye açık?
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi torunlarıma kavuştum. Şimdi sabah kahvaltısı yapacağım arkadaşlar.
Nerede?
Evet arkadaşlar, ben hazırladım masamı. Annem de video çekiyor kendi kanalına.
Gördüğünüz gibi burada çayımız var.
Arkadaşlar
Burada
Şu arkadaşlar, anne onun kapağı akıyor oraya.
bu çemen herhalde.
Biber salçası, tereyağlı, bu cılbır, yumurta, patates, yeşil zeytin falan, böyle kahvaltımız.
Şunda ne var? Krem, fındık.
Şu çayın kapağını şey ettim, akmış oraya.
Gördüğünüz gibi burada zeytinlerimiz
Kapattım.
Gördüğünüz gibi sen izleye izleye ben de aynısını diyor.
var. Peynirimiz var. Oğlum Ali bir kamerayı salla yavrum. Ali kamerama el salla oğlum. Ertuğrul'um salladı. Ertuğrul'um salladı yavrum. Oğlum anneannem geldi de. Kaan.
Biliyorum.
Videoya çekiyor.
Kaan.
Kaan.
Anneannem geldi. Güzel konuş. Kim geldi? Gülcan teyzem geldi de oğlum. Kaan. Kim geldi?
Güzel konuşuyor zaten çocuk.
Hadi oğlum bir konuş.
Baba.
Bay bay. Kim geldi? Kaan.
Annemin kakı aga.
Haydi buyurun sofraya. Toprak dur, ben sana vereceğim anneciğim.
Kaan. <laughs> Gördüğünüz gibi yavrularım, üç tane torunlarım var.
Annemin de.
Anneanne kurban olmuş. Ay küçük mantarına.
Anne bundan çeşitten.
Patates mi istiyor? Hadi ye bebeğim.
Patates anneannen oğlum.
Çay.
Hadi Gülcan.
Azsın.
Otur diyorum.
Oturuyorum. Dur.
Çay.
Patates koyun mu?
Senin kameran açık değil, biliyor musun?
Çay.
Biliyorum.
Çay anne.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi küçücük paşalarım var burada yavrum.
Kaka.
Çatal yok diye. Al yavrum ben vereyim.
Çay.
Ay.
Ben vereceğim tosunu. Al aşkım.
Anne çay.
Ertuğrul, Ertuğrul. Sen ne yiyeceksin Ali? Konuş yavrum.